Yaşasın hayat başlıyor.
Kalp sağlığın için ye.
Sevgili arkadaşlar, yeni araştırmalar kahvaltı alışkanlıklarınızı yeniden gözden geçirmenizi gerektirebilir. Kalp sağlığınız için ye diyoruz ama nasıl? Program yapımcınız, sunucunuz Taylan olan beraberliğiniz başladı. Hoş geldiniz.
Organik yağlar tüketin.
Yumurta sarısında bulunan sağlıklı çoklu doymamış yağların miktarı, yumurtanın nasıl üretildiğiyle doğrudan ilişkilidir. Serbest otlayan tavuklardan elde edilen yumurtalarda, yemle beslenen çiftlik yumurtalarından daha fazla omega 3 yağ bulunuyor. Gerçek tereyağında pişirmek, margarinde pişirmeye kıyasla sağlığa daha yararlı oluyor. Norveç'te yapılan yeni bir araştırmaya göre, işlenmiş yağ barındırmayan süt ve süt ürünlerinin bol tüketildiği bir beslenme düzeninin kolesterol üzerinde olumsuz bir etkisi bulunuyor.
Sarımsak kullanın.
Tansiyonu düşürme özelliği olan hidrojen sülfit açısından son derece zengindir. Atar damarlarda kireçlenmeyi azaltır ve kolesterolü iyileştirir. Tadını beğenmiyorsanız birkaç tüyo vereyim. Sarımsağın tadı ezildiğinde daha çok belli olur. Sadece faydalarından yararlanmak istiyorsanız doğrayarak ya da en az ezerek soslarla ya da pişirme yağlarında kullanabilirsiniz.
Pancar tüketin.
Pancar suyu dayanıklılık sporcuları arasında zaten son derece popüler bir içecektir. Mor kök bitkilerin içerisinde bulunan nitratlar, nitrik oksit sentezini arttırarak kan dolaşımını güçlendirir ve tansiyonu düşürür. Doğrayıp kekikle ve sarımsakla birlikte fırında rostolayabilir, zeytinyağı ve balzamik sirke ile soslayarak salata yapabilir, kuersetin açısından zengin olan kırmızı soğanla birlikte tüketerek tansiyonu düzenleme etkisini güçlendirebilirsiniz.
Gerilmeyin.
Kaliforniya Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmada yüksek miktarda şeker ve yağ içeren yiyecekler tüketen deneklerin kronik strese maruz kaldıklarında bel bölgelerindeki genişleme ve göbek bölgelerinde yağ biriktirme riskinin daha yüksek olduğu tespit edildi. Daha az stres olanlarda bu etki daha az gözlemleniyordu. Stres olduğunuzda askerlerin taktiksel nefes alma olarak adlandırdığı bir tekniği uygulayabilirsiniz. 4 saniye nefes alın, bu nefesi 4 saniye tutun ve 4 saniyede verin. Bu teknik sinir sisteminize rahatlama komutu verecektir. Haber zamanı, haber zamanı.
Kilo vermede öğün zamanlaması.
Fazla kilolarınızdan kurtulmak mı istiyorsunuz? Yeni bir çalışmaya göre ne kadar yediğiniz kadar ne zaman yediğiniz de önemli. Amerika'daki UT Güneybatı Tıp Merkezi araştırmacıları farelerin günün hangi vakitlerinde beslendiklerinin ağırlıklarında bir değişiklik yaratıp yaratmadıklarını inceledi. Azalmış kalori planı dahilinde aktif döngülerinde beslenen farelerin kilo verdiği, günün geri kalan kısmında aynı kaloriyle beslenen farelerin kilolarında değişiklik bulunmadığı gözlemlendi. Çalışmada yer almayan Amerika Beslenme ve Diyetetik Akademisi Sözcüsü Isabel Maples, çoğu kişi gündüz pek bir şey yemeyip akşamları çok yiyor. Bunu telafi etmek için de ertesi sabah kendilerini kısıtlayıp zararlı bir beslenme döngüsünde sıkışıp kalıyorlar diyor. Maples bu durumun kilo aldırdığının altını çiziyor. Bu şekilde beslenen bir atletin antrenman için yakıtsız ve susuz kalması gayet olası. Doğru besin ve miktarı olmadan performansınız da düşecek. Beslenmenizi dengelemek için günlük kalorilerinizin çoğunluğunu gündüz saatlerinde tüketip akşamları daha hafif şeyler yemelisiniz. Haber zamanı, haber zamanı. Program yapımcınız, sunucunuz, DJ'niz, podcaster'ınız, sağlıklı yaşam koçu Taylan Peker. 105. Podcast bugünlük bitiyor. Daha sonraki podcast'te görüşeceğiz. Sevgi ve sağlık. Hoşça kalın.
Taylan Peker'le Yaşasın Hayat bitti.